Merhaba. Bu akşam e, yine Ali Akay'la e, çok özel bir görüşme yapacağız. Bu kendisiyle yaptığımız e, bu sistemde ikinci e, toplantı olacak. Şimdi kendisini davet ediyorum. Evet, birazdan kendisiyle buluşacağız. Bu akşamki konumuz yeni teknolojiler ve yapay zeka. Merhaba Ali'cim, nasılsın?
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Harika. Şey, bu, e, konumuz yeni teknolojiler, yapay zeka ve insan ve biz.
It's eighteen hours.
Oh, pardon.
<laughs>
Saatim çaldı. <laughs>
Evet, tam zamanında buluştuk.
Evet.
Şimdi e, e, bir, birkaç hafta evvel seninle e, bir daha yapmıştık ve orada çok farklı boyutlarda e, analiz boyutu ve olay yarım kalmıştı. Çünkü e, şu anda e, kullandığımız teknolojiler yeni teknolojiler ama yapay zeka bize müdahale ediyor, biz ona müdahale ediyoruz ve biz ne yapacağız? Bu konuda seninle bir konuşmaya başlamak istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Evet, e, yani e, yapay zeka üzerine şu anda çok konuşuluyor. E, çok yeni bir şey değil. Hep e, eskiye doğru gidiyorum ben. E, bu e, insanın e, bir makine olması fikri on yedinci yüzyılda daha Descartes'in ilk başta e, ileri sürmüş olduğu bir düşünce. Şimdi şöyle bir şey söylüyor e, Descartes, yani e, ilginç bir şekilde e, kendi şüphesi üzerine, kendi kendinden şüphe ettiği için ve rüya anıyla, hayal kurduğu anla gerçeklik arasındaki kopuşu e, birleştirmek üzere düşündüğünde her yaptığı hareketin önce duyularla, sonra zihniyle, sonra Tanrı'yla birleştirilerek e, kesinliğe, kesin gerçekliğe ulaştırılabileceğini insanın düşünüyor.